İkinci çalışma kağıdının birinci sorusuyla devam edelim. Bir hastanenin laboratuvarına kan veren kadın hastalıkların glikoz, kalsiyum ve sodyum değerlerinin referans değerleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Glikoz değeri miligram bölü desilitre cinsinden G ile gösterildiğinde diyor. Bu mutlak değerli eşitsizlikle kalsiyum değeri, bu mutlak eşitsizlikle sodyum değeri de bu mutlak eşitsizlikle ifade edilmiş. Buna göre bu referans değerlerinin aralıklarını bulunuz diyor. Mutlak değerli eşitsizliği kullanacağız. Eksi 16,5 eksi 16,5 küçük eşittir G eksi 98,5 küçük eşittir 16,5 olur. Şu 98,5'u karşıya attığımda 98,5 eksi 16,5 küçük eşittir G küçük eşittir 98,5 artı 16,5 olur. Bir kere uzun uzun yazalım. Bakın 98,5'tan 16,5 çıkardığımızda 0, 2, 82 kalır. 82 küçük eşittir G küçük eşittir. Topladığımda ise 10'un 0'ı 8, 6, 14'ün 4'ü elde var 1, 114 olur. Burası da 114'tür. 2'ye bakalım. Eksi 1,1 L K eksi 9,3 1,1 arasındadır. 9,3 ile 1,1'i toplarsam 10,4 küçük eşittir K. Özür dilerim, çıkaracağız. 9,3'ten 1,1'i çıkarırsam 8,2. 9,3 ile 1,1'i toplarsam 10,4 arasında olur. 3'e bakalım. Eksi 4,5 küçük eşittir S. Eksi 140,5 küçük eşittir 4,5. 140,5'tan 4,5'u çıkarırsam 136 olur. Küçük eşittir S. 140,5 ile 4,5'u toplarsam da 145 olur. Referans değer aralıklarını buldum. Bize neyi soruyor? E-nabız sisteminde kan değerlerinin sonuçları aşağıdaki gibi verilen Ayşe Hanım'ın değerlerini bu referans değerleri kullanarak yorumlayınız diyor. Yorumlayalım hemen. Bakın. Ayşe Hanım'ın tahlilleri sonucunda glikozu ne çıkmış? 99. Glikoz kaçla kaç arasında olması lazım? 82 ile 114. Bu aralıkta mı? Aralıkta. O zaman nedir? Normal. Normal değer. Matematik okur yazarlığı. Günlük hayatta yapıyoruz. Ayşe Hanım'ın kalsiyumu 10.6 çıkmış. 10.6 bu arada mı? Değil. Bakın normalden ne? Fazla. Normalden fazla. Ayşe Hanım'ın sodyumu 132 çıkmış. Sodyum 136 ile 145 arasında olması lazım. Normalden ne çıkmış sodyumu? Normalden az çıkmış diye bu şekilde yorum yapıyoruz. Hepsi bu.
Evet, sıradaki soruya bakalım. Şöyle. Sadece arkadaşlar matematik okuryazarlığı var. Ben 3-4'ünü yazacağım. Diğerlerini de siz rahatlıkla yazabilirsiniz. Olayı anlatayım sadece. Şimdi yağlı güreş organizasyonlarını geleneksel ve birinci sınıf güreşlerdeki boy ayrımlarının yaş ve standart kütle aralıkları aşağıya doğru artan boy ayrımına göre tabloda verilmiştir. O tablo şu tablo. Yaş ve standart kütle. Talimat şu şekildeymiş Türkiye Güreş Federasyonu'nun. Boy ayrımında güreşçinin kütlesi yaşının belirtilen en büyük standart kütlesinden, önce burayı anlayalım. Yaşının belirtilen en büyük standart kütlesi ne demek? Standart kütlesi yaşının belirtilen en büyük standart kütleler bunlardır bakın. En büyük standart kütle. Gördünüz mü? 20 kilograma kadar fazla ise yaşının belirttiği boy ayrımından bir üst boya, 20 kilogramdan daha fazla ise yaşının belirttiği boy ayrımından iki üst boya güreştirilir. Tamam. Yani diyor ki şimdi bize yaşını verecek, kütlesini verecek. Biz nereye bakacağız? Eğer kütlesi büyükse, bu standart en büyük standart kütleden büyükse o ikisinin farkını alacağız. O fark 20 kilograma kadar fazla ise yaşının belirttiği boy ayrımından bir üst boya, mesela teşvik bir boyda ise teşvik iki boya atlayacak. 20 kilogramdan daha fazla ise iki üst boya güreştirilir. Yani teşvik bir boydaysa iki üst boy ne? Toz koparan boyda yarışacak anlamı çıkıyor. İkinci maddemiz ne? Minik bir boy, minik iki boy, teşvik bir boy, teşvik iki boy, toz koparan boy ve ayak boylarında güreşçinin yaşının belirtilen en küçük standart kütlesinden güreşçinin kütlesi çıkarıldığında, demek ki burada ne anlıyorsun? Güreşçinin kütlesi daha az olacak. Az olacak. Neyden neye çıkaracağız? En küçük standart kütlesinden güreşçinin kütlesi. En küçük standart kütle de bunlardır bakın. Güreşçinin kütlesini çıkaracağım. Bunlardan küçükse. Sonuç ondan fazla ise yaşının belirttiği boy ayrımından bir alt boya güreştirilir. Mesela ayak boydaysa bir alt boy ne demek? Toz koparan boy demektir. Bu da tamam. Deste küçük boy, deste orta boy, deste büyük boylarında güreşçinin yaşının belirtilen en küçük standart kütlesinden güreşçinin kütlesi çıkarıldığında sonuç 15 kilogramdan fazla ise yaşının belirttiği boy ayrımından bir alt boya güreştirilir. Aslında şunla şu ikinci madde ile üçüncü madde birbirine benzer. Sadece ikinci maddede minik bir boy, minik iki boy, teşvik boy, teşvik iki boy, toz koparan boy, ayak boylarından bahsediyor. Şuradan. Şeyde ise bir alttakinde ise deste küçük boy, deste orta boy, deste büyük boy boylarındaki olaydan bahsediyor. İki gruba ayırmış burayı.
Şimdi çözünce daha iyi anlayacağız. Şöyle bir bilgi verdim sadece. Bakın. Şimdi Ayhan 11 yaşında. Tamam mı? 11 yaşı buldum. Kütlesine fazla. Kütlesi fazlaysa birinci maddeye bakacaksınız. Kütlesi fazlaysa. Şimdi güreşçinin kütlesi yaşının belirtilen en büyük standart kütlesinden. En büyük standart kütle ne? 45. Aradaki fark kaç? 55'ten 45'i çıkarıyorum 10. 20 kilograma kadar fazla ise evet 10 kilogram 20 kilograma kadar fazla. Ne diyor? Belirttiği boy ayrımından bir üst boya güreştirilir. Yani bu arkadaş 55 kilo olduğu için artık minik bir boyda değil minik iki boyda yarışacakmış. Minik iki boy. Burak'a bakalım. Burak'ın yaşı 12. Geldim buraya. Normalde burada. Kilosuna bakıyorum az. Kilosu azsa ikinci maddeye geçiyorum. Çünkü burada. İkinci maddede diyor ki yaşının belirtilen en küçük standart kütlesinden, yani şu 45 ya, kütlesi az olduğu için bu 32 çıkarılır. Kaç çıktı? 45 eksi 32 13. 10 kilogramdan fazla ise diyor evet yaşının belirttiği boy ayrımından bir alt boya güreştirilir diyor. Yani o arkadaş da minik bir boyda güreşecek. Bir alt kategoriye geçti. Minik bir boy. Cenk'e bakalım. Cenk'in yaşı 13. Bakın şurada. Kilosu tam bu arada mı? O zaman sıkıntı yok. Tam bu aradaysa kendi kategorisinde rahat rahat güreşebilir. Teşvik bir boyda güreşecek. Neden? Hem yaşı uyuyor hem de kilosu uyuyor. Doğukan'a bakalım. Doğukan'ın yaşı 13. Bak o da burada şu anda. Doğru mu? Ama kilosu çok fazla bakın. Kilosu fazlaysa birinci maddeye bakıyorum. Bu sefer ne yapacağım? 78'den bize ne diyordu? Yaşının belirtilen en büyük standart kütlesinden boy ayrımında güreşçinin kütlesi 78. En büyük standart kütle olan 55'ten kaç fazla? 78'den 55 çıkarsak 23 fazla. 20 kilogramdan daha fazla ise yaşının belirttiği boy ayrımından iki üst boyda yarıştırılır. Teşvik bir boyda yarışacak adam iki boy üste, iki kademe üste gidersem nereye geliyor? Toz koparan boya geliyor. Koparan boy. Aslında diğerleri daha iyi. Bir tane daha çözüp bitirelim. Bakın Ersin 14 yaşında. Ersin 14 yaşında. Normalde teşvik 2 boyda. Kilosu az ama bakın 44. Gördünüz mü?
Kilosu az. Kilosu azsa ne yapıyorduk? Şu alt sınırdan kütlesini çıkarıyorduk. 55'ten 44 çıktı. Kaç? 11. 11 ise teşvik bir boy buradaydı. 10 kilogramdan fazla olduğu için yaşının belirttiği boy ayrımından bir alt boyda güreşecek. Değil mi? Yani teşvik iki boyda değil, bir alta gel. Teşvik bir boyda güreşecek deriz. Teşvik bir boy. Teşvik bir boy. Evet. Bir tane daha bakalım. Şeyden bakalım. Şurayı kullanmadık ya. Hocam orayı da kullanan bir örnek verin diyebilirsiniz. Orada ne var mesela? Bakalım. Deste şurayı kullanalım. Ilgaz'ı kullanalım. Ilgaz. Ilgaz normalde deste küçük boy. 17 yaş ya. Ama bakın kilosu çok fazla. Görüyor musunuz? Kilosu fazla. Deste küçük boy kilosu fazlaysa nereye kullanacağız? Burayı mı kullanacağız? Burayı mı kullanacağız? Kilo fazla olunca arkadaşlar yukarıyı kullanıyorduk. Onu söyleyelim. 93 kilo 80 çıkarırsam üst tarafı çıkarıyorduk. Kaç çıktı? 13. 20 kilograma kadar fazla ise yaşının belirttiği boy ayrımından bir üst boyda güreşecek. Yani bu deste orta boyda güreşecek. Bir de az olan bir örnek verelim. Deste, evet, şuraya alalım. Bakın. Kadir'i alalım. Kadir'in kilosu 62. Gördünüz mü? Kilosu düşükse bu aralıktan bu sefer ya buna ya buna bakıyorduk. Deste orta boy nerede? Burada bakın. Buraya bakacağız şimdi. Ne diyordu? Güreşçinin yaşının belirtilen en küçük standart kütlesinden güreşçinin kütlesi çıkarıldığında en küçük 80 değil mi? 80'den 62'yi çıkaracağız. 18. Sonuç 15'ten fazla ise evet yaşının belirttiği boy ayrımından bir alt boyda güreşecek. Yani bu adam deste orta boydaydı. Bir alt kademene deste küçük boyda güreşir diyoruz. Özet olarak son defa söylüyorum. Bir, eğer adamın kilosu bu aralıklardan büyükse şunu kullanıyoruz. Eğer adamın kilosu bu verilen aralıklardan küçükse bu ikisini kullanıyoruz. Bu ikisinde de ne? İki bölüme ayırmış. Az önce söyledik. Nereye kadar? Minik bir boy, iki boy, teşvik boy, teşvik, toz koparan ayak boy. Bir bu grubu vermiş, bir de bu grubu vermiş. İki durumda inceliyoruz orayı da. Aslında hepsi o kadar. Bir üst boy demek mesela minik bir boyken bir üst boy demek bir üst evet boyda yarışacaksa bir sonraki kategoriye geçiyor. Bir alt boyda yarışacaksa buradaysa bir geriye geliyor. Hepsi bu kadar arkadaşlar.
Sıradaki soruya bakalım arkadaşlar. Doğal sayılar kümesini liste yöntemiyle yazalım önce. Nasıl yazılır? En küçük doğal sayı kaç? 0, 1, 2, 3 diye sonsuza kadar gider. Ortak özellik yöntemiyle de şöyle yazabiliriz. Kümemiz öyle x'lerden oluşuyor ki x büyük eşittir 0 ve x bir tam sayı şeklinde yazabilirim. Tek tam sayılar kümesini liste yöntemiyle yazmış. Bizden de ortak özellik yöntemiyle yazmamız isteniyor. Kümemiz öyle x'lerden oluşuyor ki x eşittir 2n artı 1. Tek sayılar çünkü 2n artı 1 ve 2n eksi 1 şeklinde gösterilebilir. N eksi 1 yazsak da olurdu. N bir tam sayı şeklinde ortak özellik yöntemiyle yazarız. 4'ün katı olan tam sayılar kümesini bizden liste yöntemiyle yazmamız isteniyor. Eksi 8, eksi 4, 0, 4, 8 şeklinde bu sonsuza kadar gidiyor. Ortak özellik yöntemiyle nasıl yazmış? Kümemiz öyle x'lerden oluşuyor ki x 4'ün katı ve k eleman tam sayı. Mesela k'ya 0 ver 0, eksi 1 ver eksi 4, 2 ver 8. Bakın hepsi sağlıyor. L kümesine bakalım. Ondan küçük doğal sayılar 0, 1, 2, 3, nokta nokta 9 şeklinde ondan küçük doğal sayılar, en küçüğünde 0 aldım. Hadi bunu ortak özellik yöntemiyle yazalım. Kümemiz öyle x'lerden oluşuyor ki x 0 küçük eşittir x küçüktür 10 diye yazarım ve x eleman tam sayı şeklinde yazabilirim. 0 dahil 10'dan küçük bütün tam sayılardır. Bu şekilde ortak özellik yöntemiyle yazdık. Şimdi M kümesine bakalım. Eksi 25 bölü 3 ile 3 kök 5 arasındaki doğal sayılar diyor. Şimdi doğal sayı dediği için sıfırdan başlayacak bir kere. Negatifler beni ilgilendirmiyor. 3 kök 5 kaçtır? Kök 45'tir değil mi? Yani bu da 6'dan biraz büyük bir sayıdır. Kök 36 6 olduğu için. Yani 6 virgül bir şey bir şey. Dolayısıyla 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayılarını alırım. 7 alsam 7'nin karesi 49 yapıyor. Şimdi bunu ortak özellik yöntemiyle yazayım. Kümemiz öyle x'lerden oluşuyor ki eksi 25 bölü 3 küçüktür x küçüktür 3 kök 5 olacak. Bizde neyi soruyor? Doğal sayıları soruyor. X eleman ne? Şeklinde ortak özellik yöntemiyle yazabiliriz. S kümesine bakalım. Eksi 10 ile 50 arasındaki tam sayılar kümesi. Eksi 10 ile eksi 9, eksi 8 bu şekilde gidiyor. İşte 0, 1, nokta nokta 50 arasında dediği için en son kaç olacak? 49 olacak. Bunu ortak özellik yöntemiyle yazalım. Kümemiz öyle x'lerden oluşuyor ki eksi 10 küçük x küçük 50 ve x eleman tam sayı şeklinde ortak özellik yöntemiyle yazabiliriz. Bu soruyu tamamlamış olduk. Soru 2'ye bakalım. Aşağıdaki numaralanmış kümeleri bu kümelere karşılık gelen harflendirilmiş aralıklarla eşleştiriniz diyor. Bakın Eşleştirelim. Basit. Bu nedir? Eksi 4 açık, 5 kapalı. Bu eksi 4 kapalı, 15 kapalı. Eşitlik olduğu için kapalı yazıyoruz. C kümesi 4 kapalı, 15 kapalı. D kümesi eksi 5 eşitlik olmadığı için açık, 14 açık. E kümesi eksi 5 açık, 4 kapalı. F kümesi 5 açık, 15 kapalı. Değil mi? Bunları eşleştirelim şimdi. Eksi 4 açık, 5 kapalı şu D harfine karşılık gelir. Eksi 4 kapalı, 15 kapalı. Bu burada yok. Bu boşta kalacak herhalde. 4 kapalı, 15 kapalı. Bakın A harfine karşılık geliyor. Eksi 5 açık, 14 açık Ç harfine. Eksi 5 açık, 4 kapalı B harfine. 5 açık, 15 kapalı. Bakın o da C harfine karşılık geliyor. Ne diyor? Boşta kalan kümeye uygun aralığı yazınız diyor. Boşta kalan küme buydu. Uygun aralığı da yazmış olduk. Hepsi bu kadar. Soru 3'e bakalım. Aşağıda sayı doğrusu üzerinde kırmızı renk ile gösterilen aralıkları yandaki boşluklara yazınız. Tamam. 0 bakın kapalı ve 150 açık ve arasındaki bütün reel sayılar nasıl yazılır? 0 kapalı, 150 açık. B'ye bakalım. Eksi sonsuzdan geliyor. Bakın kırmızılar. Eksi 120 kapalı. Yani eksi sonsuz, eksi 120 kapalı. Birleşim 180'den sonsuza kadar gidiyor. 180 kapalı. Çünkü noktanın içi dolu. Boş olsaydı açık yazacaktık. C ne? Eksi sonsuz açık, 100 açık. Ç ne? Eksi 200 açık aralık, eksi 30 kapalı aralık. Bakın ve arasındaki bütün reel sayılar var burada. Burası boş olduğu için açık, burası dolu olduğu için kapalı olarak yazdım. D şıkkı da 240'tan başlıyor, sonsuza kadar gidiyor. Bütün reel sayılar var. Üçüncü soruyu da halletmiş olduk. Gelelim 4'e. X reel sayı olmak üzere aşağıda verilen mutlak değerli eşitsizlikleri aralık olarak ifade ederek sayı doğrusu üzerinde gösteriniz diyor. Şimdi şöyle yapalım. Şuna 1 diyeyim, buna 2, buna 3, buna 4 diyeyim. Önce 1'i çözeyim şurada. 1. Nasıldı? Eksi 3 ile x eksi 4 3 arasında. Eksi 4'ü karşıya atarsam 1 küçük x küçük 7 olur. Aralık olarak 1'e 7 açık aralık şeklinde gösteririm. Sayı doğrusu üzerinde de renk değiştirelim. Şu 1 açık, 7 açık olacak ve arasındaki bütün reel sayılar olacak. 1'i gösterdik. Gelelim 2'ye. 2 nasıldı? Büyükte ne yapıyorduk?
Büyükte de 2x eksi 5 y 7'den büyük diyorduk veya 2x eksi 5 eksi 7'den küçük diyorduk. Buradan 2x büyük 12, x büyük 6. Burada 2x küçük eksi 2 olur, x küçük eksi 1 olur. Bunu sayı doğrusu üzerinde gösterelim şimdi. Onu da şurada göstereyim. Evet. Hemen maviyi alalım. X 6'dan büyük. Eşitlik yoktu. 6 burası. 6'dan büyük olan yerler burası. Ya da veya eksi 1'den küçük. Eksi 1 de burası. Eksi 1'den küçük. Onu da bu şekilde göstermiş oldum. Bakın 3 ile 4 de bunun benzeri. 3'ü de çözüp bitirelim burayı. Bu da nasıl gösterilir? Eksi 25 küçük eşittir x artı 4 küçük eşittir 25. 4'ü karşıya atarsam eksi 29 küçük eşittir x küçük eşittir 21 olur. Bunu sayı doğrusunda gösterelim şimdi. Eksi 29 ile kapalı 21 arası. Eksi 29 burası olsun kapalı, 21 burası olsun kapalı, eksi 29 burası 21 ve arasındaki bütün reel sayılar şeklinde gösterilir. 4'ü de aynı şekilde bakın 2'deki gibi yapabilirsiniz. Diğer sorumuza geçebiliriz. Gayet basitti. Soru 5. Kümeleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki kümeleri aralık olarak ifade ederek sayı doğrusu üzerinde gösteriniz diyor. Bakın K kümesi eksi 2 K eşittir. Eksi 2 ile 8 açık aralığı. L kümesi eksi 5 açık 13 açık aralığı. Bir de sayı doğrularını da çizelim. Şimdi ikisinin sonra soruyu yorumlamaya başlayalım. Eksi 2 açık, 8 açık ve arasındaki bütün sayılar 8 burası olsun. Diğeri de eksi 5 şuradan başlayacak. 13 de buranın daha ilerisinde olacak. Eksi 5 açık, 13 açık aralığı ve arasındaki bütün sayılar. Tamam. Şimdi K kesişim L. Nasıl yapıyorduk bunu? Sınırlardan küçük olanın büyüğünü alıyorduk. Eksi 2. Büyük olanın da küçüğünü alıyorduk. 8. Hakikaten bakın bu ikisinin sayı doğrusu üzerinde kesişimini gösterirseniz ikisinde de olan yerler neresi bakın? Eksi 2 ile 8 açık aralığı. Şurası bakın ikisinde de olan yer. Gördünüz mü? Dolayısıyla kesişimi şu şekilde gösteririz. Eksi 2, 8. Açık aralığıyla gösteririz. K birleşim L. K birleşim L de sınırlardan en küçüğüyle sınırların en büyüğünü alırız. Hepsini birleştiririz. En küçüğünden en büyüğüne kadar gider. En küçüğü kaç? Eksi 5. En büyüğü kaç? 13. Bakın hakikaten bunu sayı doğrusunda bunları birleştirdiğinizde ne çıkar?
Eksi 5 ile 13 arasındaki bütün sayılar çıkar. Eksi 5, şurası da 13, şurasının hepsi çıkar. L fark K'ya bakalım şimdi. L fark K, dikkat edelim. Şu L'ydi, unutma. Bu L'ydi, bu da K'ydı. L fark K ne demek? L'de olup K'da olmayanlar demek. L'de olacak. Bakın eksi 5 L'de var açık aralık olarak. K'da olmayanlar. Mesela L'de eksi 2 var mı? Var. Ama K'da yok. Eksi 5 virgül eksi 2 birleşim. L'de var, K'da yok, unutma. 8 L'de var. O zaman burası kapalı olacak. 13 açık aralık olacak. Yani farkı olan yer neresi? L'de olup K'da olmayanlar. Bakın şuraya kadar. Ve şurası. Gördünüz mü? L'nin K'dan farkı. Bunu sayı doğrusunda göstermek son derece kolay. Gösterelim. Şöyle. L fark K'yı sayı doğrusunda gösterelim şimdi. Eksi 5 açık. Şurası kapalı olacaktı yalnız. Çünkü eksi 2 L'de var. Değil mi? K'da yok. Eksi 5 ile eksi 2 arasını tarıyorum. Birleşim 8 kapalı 13 açık aralığıdır. L'nin K'dan farkı. Son olarak K'nın tümleyenini alalım. K'nın değili. Şimdi K bu ya. Bakın. K bu. Şunu maviyle çizeyim. Bu K. Bunun değili neresi arkadaşlar? Bunun değili bunun dışında kalan yerler olacak. Yani şöyle, bu sefer eksi 2 ne varsa tersini alıyorum. Eksi 2 yoktu, burada var. Burada burası yoktu. Burası da var o zaman. Bu tarafa gider. Burada 8 yoktu, artık var ve bu tarafa gider. Bu taraftaki sayılar yoktu çünkü. Dolayısıyla K'nın tümleyeni ne olur? K'nın tümleyeni eksi sonsuz açık eksi 2 kapalı birleşim 8 kapalı sonsuz açık aralığı olur. Sayı doğrusu üzerinde de bu şekilde gösterilmiş olur arkadaşlar. Bu çalışma kağıdını da bitirmiş olduk. Kolay gelsin.